Merhaba. Bugün yeni evimi size göstereceğim. Böyle girişi şöyle küçük bir yer, yani çok büyük değil. Burada bilgisayar odam, çalışma odam falan var. Yani böyle burada bilgisayarda oyun oynayabilirim. E, oyunda, derste işte bir şeyler yapabilirim. Sonraki odam burası. Burası şöyle böyle çok böyle fazla süslü müslü değil. Böyle çok tatlı bir yer burası. Yani çok rahatlatıcı bir yer. Sonra mutfakımız var. Mutfak. Mutfakta başlangıç şu, şurada şöyle bir yer var. Şöyle şey var. Burada böyle bu şekilde var. Buzdolabı var böyle bu şekilde. Perdelerimiz var ve böyle bir yerimiz var. Buraya çoklu bitkiler falan yapacağım. Bir ara yeni yeni taşındığımdan dolayı daha hiçbir şey yapmadım. Yani bunlardan başka, yani eşya falan hiç getirmedim. Bir banyomuz var. Buraya makyaj malzemeleri bilmem neler neler falan koyacağım. Burada banyomuz ve tuvaletimiz. Burası yatak odası. Şöyle küçük bir tane gardırop. Böyle burada böyle bir yer var. Su falan içirsen diye. Buraya böyle kombi koydum çünkü kış falan uğraşırız diye. Çantam var. O kendimle getirdiğim oraya koydum ve böyle tatlış tatlış yatağım var. Çok tatlı bence. Yani böyleydi. Şimdi hepiniz hepimiz birlikte burada, buradaki bütün eşyaları hepsini tek tek yapacağız birlikte. İlk önce nereden başlayalım? İlk önce en başlangıcından şuraya kitaplar falan koyalım. Şöyle. Şuradan kitap koyacağız. Ay, kitaplar neredeydi? Ay, hiç şaşırdım. Burada mı diyor? Bazen unutuyorum. Evet. Nasıl unutulur biliyorum ama yani ben unutuyorum. Benlik sorun yok yani. Bakalım burada mıydı? Burada değildi büyük ihtimalle çünkü çok benzemiyor burada olacak bir şeye. Ee, neyse. Burada mı? Var ya, burada çok güzel şeyler varmış. Hiç bakmamıştım. <gasps> Belki de buradadır çünkü burada böyle bir yer var ve doğru bildim. Şöyle şunu buraya koyalım. Hatta en üste koyalım. Ay. Şunu şimdilik şuraya koyalım. Sonra ona bakarız.
Şurada bakalım. Böyle bir tane not var. Oo, bu çok güzel. Bence bunu koyarız. Şöyle şkafa falan. Şöyle kitapları böyle dizelim şöyle. Bunu da. Sonra şurada şöyle keçili kalem. Keçili kalem ne be? Şey şey var. Anladınız siz. Şunları da koyayım. Başka ne var? Şu kitaplar e, eski ama yine de koyalım. Ne olacak ki sanki? Ay koyamıyorum da sinirim bozuluyor bazen. Şimdi koyduk diye düşünüyorum. Düşünüyorum derken görüyorum. Neyse şuradan e, bir tane şimdi kalem kabı götürelim. Nasıl bir şey olsam. Burada galiba yok. Bir dakika, en aşağıya gidelim. Tamam, buradan. Şöyle şey var mı? Bu açılıp kapanıyor mu ki? Neyse kalsın buradan. Bakarız ona sonra. Şöylesi de var. Buna da bakarız. Mor para ne alaka? Bakar mısınız? Mor para buldum resmen. Tamam, şimdi bakalım bunlar kapanıp falan yapıyor mu? Açılıp kapanıyor mu? Hayır. Bu açılıp kapanmıyor. Bu da yap öyle olmuyor. Bu ikisi de ça. Ay. Ay yanlışlıkla şey yaptım. <sighs> Neyse, o yüzden e, ben bir tane yer biliyorum. Oradan alırız. Sonra şimdi buradan kalemleri falan alalım. Şu kalem. Uzaylı kalemini de alacağım. Nedenini bilmiyorum ama almak istiyorum. Şunu, şunu, hepsini alacağım. Hepsini. Şunu da.
Şunu aldım gittim. Şu, şu silgim. Şu ne? Keçeli kalem benziyor. Galiba keçeli kalem. Onu götürdüm gittim. Tamam. Şimdi şurada bakalım başka neler var. Güzel şeyler var aslında ama buradaki şeyler çocukumsu ama ben çocuk değilim. O yüzden de almayacağım. Neyse. Şuradan bir şeyler bana uzun bir şeyler olacağına inanmıyorum. Şuradan burada da olacağına çok inanmıyorum da bakıyorum işte. Tamam, yok burada da. Burada bir şey var mı? Burada zaten bakmıştım bilgisayar alırken yok. Tamam. Buraya bitirdiysek. Buraya zaten bu arada bir şey koymalı değilim. En zor yer. Mutfak. Yani gerçekten en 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 zor yer mutfak. Harbi yani. Neyse bakalım neler var. Şöyle küçücük tabaklar var. Böyle. Bunlardan bence birkaç tane alalım. Tamam. Buraya koyalım. Şimdi yok ya. Burada bir şey vardı. Bakın şimdi alıyorsunuz. Neden oraya gidiyorsun? Ben sana oraya koymadım ki. Şunu şunu koyuyorsun buraya. Buradaki başka diğer şeyler gerek değil bize. Burada kalsınlar. Sonra şunun da birkaç tane falan çıkarıyorsun. Artık bilmem kaç tane. Sonra kazan. Bir tane kazan yeter yani. İki tanesi ne yapacağız yani? Tencere. Bardak. Bu özel bardak olur. Bana özel yani. Hmm.
Buradan başka bir şey var mı diye bakıyorum. Sok içmek için bir tane bardak gerek. Güzel. Beğendiğim bir şey. Hı hı, bu olur. Kaç tane de bundan koyalım. Tamam. Ay. Yanlışlıkla bunu da şey yaptım. Tamam. Bundan da birkaç tane çıkardıysak başka başka bir şey çok da gerek değil gibi. Kaşık falan gerek olabilir en fazla. Ama ne yapacağız yani? Çok gerekli değil. Bu ne? Bakalım ne çıkıyor? Bilmiyorum da. Açılır mısın? Şöyle bir şey çıkıyor. Gerek değil yani. Kafe makinesi. Ay bu ne be? Ben bunu götürmedim. Götürmediğim şeylerinden geliyor. Şu. Bu ne? Kafe makinesi mi? Ya sabır. Evet, bu coffee makinesi. O yüzden yerin senin burası. Tamam. Bunu da koyalım buraya, sanki ne olacak ki? Burada bu ne? Pasta yapıyor. Aldım. Ama da gerek değil. Ama bu kadar büyük şey ben ne yapacağım? Peki ya bu ne? Ay, sushi yapıyor. O da gerek değil. Ay bu ne? Şey yaptık. Alamıyorum. Ya sabır. Gidip de gidip öyle yerde çıkıyorsun ki. Ya sabır. Heh, sonunda be. Şunları da atalım.
Tamamdır. Başka bir şey de ım, gerek değil diye düşünüyorum. Bunun içinde neler var? Tarifler var. Ama şöyle en başta bir tane tarif kitabı bir şey vardı işte. Bu arada bunu da buraya asacağım. Asılırsa tabii. Ha, asılıyormuş. Tamam. En başta şöyle bir tane kitap vardı. Böyle kitapta tarifler yazıyorum. Buraya koydum. Şimdi buzdolabına ait şeyler koyacağız. Şöyle yapayım. Bakalım. Ya sabır. Yine sinirleniyorum bak. Tamam. Neler var? Neler? Çok da öyle gerekli şeyler yok da. Mesela biber biber götür. Bir dakika, biber. Sonra şöyle et. Şöyle açıp böyle yapmak oluyor zaten. Tamam. Üf. Neden birleşiyorsun? Tamam, birleşin siz böyle pişir. Başka bir tarif. Tamam, şimdi çok çok koyalım. Ben böyle koymadım. Ya sabır. Şöyle çok çok koy. Tamam. Şimdi burada neler var? Bu ne? Makarna. Makarna değil, noodle. Noodle da gerek değil bize. Ekmek gerekli tabi. Şöyle ekmek de dolduralım. Şunu şuraya koyacağım. Çünkü gerekli gerçekten.
Oh, uykum var. Neyse. Burada neler var? Özellikle gerekli olan şeyleri koyduysak çikolata koyalım. Çikolata sürtmek için yumurta koyalım. Şimdilik bunları yerleştirelim. Size biber yeri şuraya koyacağız. Ben yani buraya koyacağım. Sonra şunları, ekmekleri yukarı, şunu şuraya, yukarı, yumurta, yukarı, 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 hepsini yukarı. Çikolataları koyalım. Ay, sıfır. Neden öyle oluyorsun ki sen? Neyse. Koyalım şöyle bol bol. Tamam. Tamam. Şunu da şuraya koyacağız. Evet, garip ama yapacak bir şey yok. Böyle şunları da koyalım. Şunu. Şunları da böyle kap kaldı. Onları da koyalım. Ay, su doldu içine.
Şimdi koyduk bunu da. Tencereyi şuraya, şunu da şuraya. Kapatalım burayı. Bardakımı buraya. Şunu da şuraya. Ben neredeyim? Neredeyim kızım? Ben buradayım. Ya şu su içeri iç, su içeri iç ne be? İç su, şu iç, şu suları iç, tamam. Şimdi konuşabildim sonunda. Tamam, burası hazır. Burada böyle meyve var. Şöyle burada bir şey kalmış. Galiba çok fazla koydum. O yüzden artık koymak olmuyor. Burada çöp koyalım buraya. Şuradaydı diye hatırlıyorum da. Tamam. Şimdi şunları çöpe atalım. Bu kadar. Ve şimdi buradaki şu benim günlüğüm sayılıyor. Şuraya koyalım. Tüm defterlerimi de şuraya koyacağım. Telefon. Siz şimdilik şurada kalın. Yoruldum gerçekten. Burayı yarın yapacağım. Ya da birazdan yorgun olmadıkta yapacağım. Burayı da aynı şekilde. Bu arada birkaç tane şey daha ekleyeceğim video dışı. Sıkılırken falan yapacağım yanında. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Öpüyorum.